Arkadaşlar, değerli takipçilerim, dostlarım, ceviz ağacının budamı olur mu olmaz mı diye paylaşımım ondan ilgili olacak. Herkesin sonuna kadar benim konuşmamın dinlemelerini tavsiye ederim. Dinleyenlere de sonsuz teşekkür ederim. Her şeyin sonu önemlidir. Sonunu dinlemeniz lazım. Şimdi sosyal medya hesaplarına çıkıyorlar bazıları. Ceviz budanmaz, zeytin budanmaz, şu budanmaz. Milleti yanıltıyorlar. Böyle yanlış bilgi verenlere, yalan söyleyenlere yani akıla gelmeyecek bir ceza verilmesi lazım devlet tarafından. Neden? Köylülerimizi, bağında insanlarımızı yanıltıyorlar, yalan söylüyorlar. 3-5 takipçi yakalayabilir mi, para kazanabilir mi diye amaçları odur. Şu an ben TikTok'tan falandan bir kuruş para alıyorsam haram olsun. Ben para almıyorum şu an. Ama ben herkesin faydası için, iyiliği için yapıyorum. İnsanların üstünün başının tozlu olmasına, elbisesinin yırtık olmasına, giyiminin bozuk olmasına bakmayın. İçi bozuk olan insandan korkun. Dışı bozuk, elbisesi bozuk olandan, kirli, tozlu, torpaklı olandan korkmayın. İçi bozuk olan adamın düzelmez. Ama şu an biz eve gittiğimiz elbisemizi çıkartırız, giyeriz, temizleniriz, düzeltiriz. Ama iç bozukluğu düzelmez. Bazıları vatan haini ve insanlara yanlış bilgi vere vere ziraacılığı her şeyi öldürdüler. Ceviz budamı ne zaman olur ve hangi aylarda olur? A'dan Z'ye hepsini size anlatacağım. Şimdi ceviz budamı çok ve çok önemlidir. Eğer ceviz budanmazsa cevizlerin tanesi hem ufak olur hem içleri siyah siyah çabuk çürür. Olmaz, küçük küçük olur ve tutmaz. Budam olmazsa her yıl 3 dal 5 dal kuruya kuruya komple kökünden kurur gider. Şimdi bakın bu ağaç ne hale gelmiş. Budam yoktu. Bu dalları gösterelim. Hepsini bu yerden kestik bakın değerli kardeşlerim. Gördüğünüz gibi şu tarafı da gösterelim. Bak orada da var ceviz ağaçlarımız. Ve bu tarafları bakın arkadaşlar yukarıda. Burada 50 ağaç ceviz var. Adam 2 kilo ceviz toplayamıyor. Hem içi boş oluyor, hem kurtlanıyor, hem ufak oluyor. Neden? Budam yok. Başlıyorlar ceviz budanmaz, zeytin budanmaz. Kardeşim meyvesini giden ağaçların hepsi budanır. Ceviz budamını unutmayın, ben size budam zamanını söyleyeceğim. Cevizlerin böyle bu şekil uçları çıktığı zaman yeşilken budanır. Kurular tam ortaya çıkar. Bu Genelde Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Şimdi ben Gaziantep'te yaşıyorum. Ben bölgemde olanları söylüyorum. Bizim burada Nisan ayının başı dedim ve Mart sonunda. Bugün tarihi de size açıklayayım. 28 Mart 2025 tarihindeyiz değerli kardeşlerim. Baharın başlangıcında uçları belli olur. Belli olduğu zaman ceviz ağaçları budanır. Ceviz çok aşırı derecede soğuk havaya gelmez. Hem soğuk vurur. Kış ayında budanmasını önermiyorum. Ceviz yazın budanır. Ben yıllardır ziraatın içindeyim. Kimseyi kandırıp yalan söylemem. Ceviz ağacı çok nazik bir ağaç. O yüzden ağacı budayın ve başında bir tane kuru bırakmayın. Bir kuru dalın 20 yaş dala zararı var. Bunu defalarca söylüyorum. İnternetten, sosyal medya hesaplarından her gördüklerinize, her duyduklarınıza inanmayın. Bazıları çok ve çok yanlış bilgi veriyorlar. Paylaşımın başında da söyledim. Şu budanmaz, bu budanmaz, a böyle budanır, böyle şöyle budanır, öyle diye diye yalan söyleye söyleye ülkemizde ziraatçılığı öldürdüler. Yani ziraatçılığı öldürdüler. Ben nereye gitsem budama, adamın arazisi batmış bitmiş yani. Bir bakımlı yeri göremiyorum. Eline testere alan, makası alan, cebinde sigara parası olmayan kendi kendini budamcı sanıyor. Dal kesmekten herkes keser. Budamcılık olmaz. Bilmeyen adam da keser. Önemli olan ağaçlara burada genç dal yetiştirmemiz lazım. Genç dal yetiştirelim ki meyveli meyvesi olsun. Meyveli dallar yetiştirmeliyiz. Yani hiçbir yaşlının meyvesi olmaz. Yaşlı insanların da çok çok özür dilerim. 70-80 yaşında annelerin çocuğu oluyor mu? Olmuyor. Bunu konuşurken özür dileyerek söylüyorum herkesten. Şimdi ağaç da öyle. Ağacı çok yaşlandırırsak, genç dal verimli dal bırakmazsak önümüzdeki yıllarda ağaç tamamen verimden düşer ve ağacın bedeni bu şekil olur. Bakın gördüğünüz gibi bak. Bak ağaç çürümüş kardeşler bakın. Görüyor musunuz? Bakın. Buyurun. Orhan Usta yalan söylemez. Eğer zamanında buna budam yapılsaydı, ağaç genç bırakılsaydı bugün bu ağaç bu seviyeye gelmezdi. Bak çürümüş ağaç tamamen verimden düşmüş. Az önce dediğim gibi giyimi bozuk olandan korkmayın. Değerli kardeşlerim. İçi bozuk olandan korkun. İçimizde öyle vatan hainleri var ki yani kalemden yazsak isimlerini kalemin boyası yetmez. Öyle vatan hainleri var ki. Şimdi benim amacım hep paylaşımda söylüyorum.
Ülkemizin her zaman dünyada birinci olması, üretimde birinci olmak bizim için büyük şan ve şereftir. Ben kimin arasına gidersem gideyim, Allah şahittir yani. Bugün benim konuşmamı da Rabbim dinliyor. Cuma günü mübarek gün. Hem de Ramazanlık günümüz. Az önce söylemiştim, 28 Mart 2025 tarihindeyiz. Hain adam, pis adam, kalbi bozuk adam hiçbir zaman iflah olmaz. Bütün zaten de bu başımıza bu olaylar kanı bozuk insanlardan geliyor başımıza. Mal sahibi senin paranı hakkını veriyorsa kardeşim dürüst çalış. Yapamıyorsan yapma. Adamın arasını öldürme. Veya yalan bilgi verme. Ceviz budanmaz, zeytin budanmaz diye bir şey yok. Meyvesini aldığımız ağaçların hepsi budanır. Değerli kardeşlerim, tekrar söylüyorum. Her yerin hava koşulları farklı farklıdır. Benim konuştuğum Güneydoğu Anadolu bölgesi için geçerli. Gaziantep için geçerli. Burada baharın başlangıcında ceviz başlanır budamı. Ne zamana kadar? Cevizi toplanana kadar, sonbahara kadar cevizini topladıktan sonra yine ağaçların başında kuruları alın. Eğer kuruları almazsanız ağaçta kuru çoğalır, zaman zaman ceviz tamamen kurur. Bu az önceki söylediğim tarihten önceki, nereye bakarsan bakın çevrenizdeki köyünüze ve arkadaşınızın bağına, nerede ceviz ağacı varsa bakın bir tane şeyle güçlü bir ceviz ağacı görebiliyor musunuz? Yeşil yaprak yok. Niye yok? Budanmaz, budanmaz, olmaz, bu olmaz, şu olmaz, yalan iftiralardan mal sahiplerine bakım yaptırmıyorlar. Ceviz budanırsa kurur, ceviz budanırsa cevizi olmaz diye diye ülkemizde ceviz ağacı kalmadı. Allah'tan korkun. Yalan söyleyenlere söylüyorum. Fitnelik yapanlara söylüyorum. Bilmiyorsanız bir şeye karışmayın, susun. Bilenler konuşsun, bilenler yapsın. Yanlış bilgi vermeyin halkımıza, vatanımıza, vatandaşımıza. Vatan bize çok önemlidir. Vatanımız çok önemlidir. Vatanımızı kirletmeyelim, vatanımızı rezil etmeyelim, köylerimizi rezil etmeyelim, ağaçlara kötü şekilde budamayalım. Bu ağaçlar Allah'ın ağacıdır. Yanlış yapmayın. Yanlış yaptığın zaman ziraatçılık ölür. Yazık yani, mal sahiplerine yazık, ağaçlara da yazık. Her zaman dürüst çalışalım. Benim amacım budur yani. Pislik olan içinde Allah iflah etmesin. Ben de dahi içinde böyle pis iş düşünüyorsam kim olursa olsun yani. İnsanın biraz şurası düzgün olması lazım yani. Hain olmaması lazım. Değerli kardeşlerim, Ceviz budamının her şeyini anlattım size. Videomu sonlandırıyorum. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkür ederim. Benim bu paylaşımlarımı siz de sosyal medya hesaplarında paylaşın ki dilden dile, paylaşımlardan kulaktan kulağa, gözden göze herkese yayılsın, bütün insanlarımız faydalansın. Ceviz ağacı budanmaz diye ceviz ağaçlarını bitirdi. Ülkemizde ceviz ağacı kalmadı. Hepiniz Allah'a emanet ediyorum. Saygılarımla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.